Bu gördüğünüz güzel manzara aslında Bodrum'un mavi yolculuğunu anlatan en önemli manzara. Sadece manzara olarak değerlendirmekten daha çok burası bir mücadelenin adı diye de düşünebilir ve değerlendirebiliriz. Kissebükü'ndeyiz. Daha doğrusu Kilise Bükü'ndeyiz. Kissebükü'ne bir yatırımcı olarak bakmak, bir turizmci olarak bakmak başka türlü bir şey. Bir çevreci olarak, bir e, aktivist olarak bakmak başka bir şey. Bir yurttaş olarak bakmak başka bir şey. Her kafadan farklı sesler geliyor. Çok da doğal değil mi? Kissebükü'ne herkes kendi bakış açısıyla bakıyor ve değerlendirme yapıyor. Yatırımcı otel yapıp çok para kazanmak istiyor. Yurttaş gelip en azından hafta sonu denize girebileceği ve kendisinden para istenmeyen bir sahil istiyor. Güzel bir gün geçirebilmek istiyor. Çevreciler, aktivistler ise bu koyların korunmasını ve e, yine halka açık olmasını istiyor. Herkes kendine göre bir haklı sebep buluyor. Elbette ki ortak bir nokta bulunması gerekiyor. Burası deniz turizmi açısından çok önemli bir nokta. Mavi yolculuğun ilk konaklama noktası. Bu anlamda denizciler ve deniz denizcilik sektöründe, turizm sektöründe, deniz turizmi sektöründekiler buranın korunmasını ve yapılaşmaya açılmamasını istiyor. Onlar kendi açısından elbette haklı. Kissebükü'ndeki kazılardan da bahsedelim. Biz geçen hafta <coughs> Alp Arbak'la programı burada hazırladık. Size de şimdi bu programın bize göre ekstrasını sunacağız. Ancak bugün bir eylem var burada. Eylem şu: Kıyılar Halkındır eylemini yapan Özgür Kıyılar İnisiyatifi burada bugün eylem yapacak. Biz de o eylemi takip etmeye geldik. Diğer bir bakış açısı da var. O da Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un şu az ileride tam burun noktasında görünen noktaya, Adalıyalı'ya, oraya bir otel yapma e, projesi var. Onlar e, oraya bir projeyi, or- orada bir projeyi gerçekleştireceklerini ifade ediyorlar. Kissebükü'nün kazılarının e, Kissebükü'ne zarar vermeyeceğini, bölgeye zarar vermeyeceğini o otelin diye düşünüyorlar. Ama diğer taraftan e, yurttaşlar, çevreciler, Bodrumlular ve e, denizcilik sektöründe çalışan turizmciler ise e, burada yapılaşmanın olmaz, olmaması gerektiğine inanıyorlar. Bakalım sonuç nereye varacak?
Evet, kıyılar bizim, kıyılar hepimizin. Kıyılar özgür kalmalı. Burası sit sit kalacak.
Halkın kalacak. Kıyılar halkın, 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 halkın kalacak.
Arkadaşlar beni bir dinler misiniz bir dakika? Lütfen bir saniye arkadaşlar. Lütfen. Özgür Kıyılar Bodrum İnisiyatifi Türkiye kıyı hareketlerinin bir parçası. Bugün saat beşte tüm Türkiye'deki kıyı hareketleri aynı anda basın açıklaması yapacağız. Kıyı hareketlerini birleştirdik. Kıyıda, kıyıda dayanışma ağımız var. Bu eylem kıyıda adıyla yapılıyor tüm Türkiye'de. Açıklamamızı az sonra hem kıyıdanın açıklaması var, ortak açıklama, hem de Özgür Kıyılar Bodrum İnisiyatifi'nin açıklaması var. Burası Kissebükü. Ama bunun arka tarafında Adalıyalı var. Kissebükü de dahil. Adalıyalı içinde yıllarca sermaye buralarda inşaatlar, oteller yapmak istedi. Rant alanına çevirmek istedi. Açılan davalar bölge sakinlerinin, yaşam savunucularının açtığı davalar sonucunda iptal edildi. Bu yapılaşma kabul edilmedi. Mavi Yol buranın yapılaşmaya açılmaması için büyük bir mücadele örneği gösterdi. Sevgili yol arkadaşımız Arif Yılmaz, daha geçen günlerde kaybettik. Devri daim olsun. Bu mücadelenin önemli neferlerinden biriydi. Saynur Gelendost'tan Arif Yılmaz'a bu mücadeleyi devam ettireceğimize söz verdik. Onun için bugün buradayız.
Siz de o tarafa geçin.
Başlıyoruz. Öncelikle herkese merhaba. Kıyılar hepimizin ortak yaşam alanıdır. Anayasa ve Kıyı Kanunu'nu uygula. Bugün yine Türkiye'nin dört bir yanındaki kıyılarda bir arada hepimiz kıyıdayız. on sekiz Mayıs'ta ilan ettiğimiz kuruluşumuzun ardından tüm yaz sezonu boyunca hem yerellerimizdeki kıyı ekosistemi tahribatı ve işgallerine karşı mücadelemizi hem de birleşik mücadelemizle Türkiye kıyı politikalarını etkileme çabamızı sürdürdük. Bugün burada ve Türkiye'nin pek çok yerinde eş zamanlı olarak çok temel hukuki, kamusal, toplumsal talebi dile getirmek için buluştuk. Anayasa ve Kıyı Kanunu'nu uygula. Kıyıda olarak kıyı ekosistemlerini korumak ve kıyılara tüm insanların eşit ve ücretsiz olarak erişimini savunmak amacıyla mücadele ediyoruz. Kıyıların sadece insanların olmadığını savunuyoruz. Deniz ve kara ekosistemlerinin buluşma noktası olan kıyılardaki tüm canlı ve cansız varlıkları koruma ilkemiz en temel çıkış noktamızı oluşturuyor. Bu nedenle kıyılar halkındır yerine kıyılar hepimizin diyoruz. Yalnızca kıyılar değil, dereler, nehirler, göller, ormanlar da hepimizin. Yakılan ormanlar, maden uğruna yok edilen ağaçlar, iş makineleri tarafından hoyratça kazılan toprak da hepimizin. Her bir yangın milyonlarca, belki milyarlarca canlının yok olmasına neden oluyor. Bu nedenle tüm yaşam alanlarımızı birlikte savunuyoruz. Bununla birlikte tüm kıyıların ciddi ölçekte işgal altında olması nedeniyle insanlar olarak denize ve kıyılara ulaşamıyoruz. İşgal diyoruz çünkü Anayasanın kırk üçüncü maddesi ve Kıyı Kanunu'nun özellikle beşinci ve altıncı maddeleriyle kıyıların kullanımında kamu yararı, yararının gözetilmesinin zorunlu olduğuna ve herkesin kıyılara serbest şekilde erişmesinin güvence altına alındığına bir kez daha dikkat çekmek istiyoruz. Kıyı hareketleri olarak güvencemizi yasalardan alıyor, kamusal haklarımızı savunuyoruz. Yasalar açık. Kıyılar özel mülkleştirmeye konu edilemez. Yani ticaretleştirilemez ve tamamen özgür bırakılmalıdır.
Türkiye'nin uzun süredir özellikle yirmi iki yıllık A K P M H P iktidarı döneminde hukukun her düzeyde terk edildiği, anayasanın ve pek çok kanunun uygulanmadığı bir süreçte olduğunu biliyoruz. Tam da bu nedenle adaleti, hukuku savunuyor ve kıyılardaki tahribatı ve işgali ortadan kaldırmak için anayasa ve kıyı kanunu uygula diyoruz. Daha önce de açıklamada bulunduğumuz ve kamunun da yakından takip ettiği Ne bu?
Çevre Şehircilik İklim Bakanlığı.
Çevre Şehircilik İklim Bakanlığı'nın Kıyılar Halkındır ismiyle lanse ettiği projesinde pek çok ye-, e, pek çok yeni halk plajı açılacağı ve bu, bu kıyıların bir anonim şirket olan Muçev tarafından işletileceği açıklanmıştı. Sadece bu örneğe bakıldığında dahi kamu kurumlarının bile yasalara uymaktan ne kadar uzak kaldığı, sermaye temelli politikalar nedeniyle halkın kamusal haklarının bir bir ellerinden alındığını görüyoruz. Bizler Türkiye'deki tüm kıyı hareketleri olarak birleşik gücümüzle bu gidişata dur diyoruz. En temel yurttaşlık talebimizi bir kez daha haykırıyoruz. Anayasa ve kıyı kanununu uygula. Kıyı savunucuları olarak bizler kıyıların yıkımına ve işgaline izin vermeyeceğimizi, kıyıların ticari, ticarileştirilmesini kabul etmeyeceğimizi, mücadele ilkelerimizi yasalardan aldığımızı belirtiyor, anayasa ve kıyı kanunu uygula kampanyamızı başlattığımızı, tüm kıyılar özgür kalana kadar mücadelemize devam edeceğimizi kamuoyuyla saygı ve sevgiyle paylaşıyoruz. Kıyılar hepimizin, hepimiz kıyıdayız arkadaşlar. Denizler, nehirler, sermaye değiller.
Denizler, nehirler, sermaye değiller.
Nehirler, sermaye değiller.
Denizler, nehirler, sermaye değiller.
Nehirler, sermaye değiller.
Denizler, nehirler, sermaye değiller.
Nehirler, sermaye.
Kıyılar kimsenin malı değildir. Adalıyalı'ya dokunma. Adalıyalı hepimizin. Turizm, Kült Turizm Kültür Bakanlığı Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a çağrımızdır.
Özel işleriniz kamusal görevinizin önüne geçmesin. İki gün önce Kissebükü'nde arkeolojik yapıların ortaya çıkarılmasını büyük bir gururla anlattığınız Geleceğe Miras Kissebükü Antik Kenti tanıtım toplantısı yaptınız. Yapılan kıymetli çalışmalarda emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Adalıyalı Kissebükü'nden ayrı değildir. Bugüne kadar sizin şirketiniz E T S Tur ve sizden önceki şirketlerin projeleri bölge halkı ile yaşam savunucularının tepkisi ve mahkeme kararlarıyla iptal edildi. Adalıyalı'da geleceğe miras bırakılması gereken önemli doğal alanlarımızdan biridir. Bölge halkının özgürce denize girdiği, işgale uğramamış çok nadir koylarımızdandır. Binlerce insanın ekmek yediği, ülkemizin tanıtımında önemli yer tutan Mavi Tur'un yetmiş yıllık en önemli duraklarındandır. Başta nesli tükenmekte olan Akdeniz fokları olmak üzere milyonlarca canlının nefes alabildiği yaşam alanlarındandır. Artık yeter. Tüm doğal alanlarımızı yok ederek, kıyılarımızı işgal ederek turizm yapılamayacağını anlayın diyoruz. Doğaya beton dikmek ile turizm yapılamaz. İspanya'da beş yıldızlı otel sayısı beş yüz kırk beş iken ülkemizde beş yıldızlı otel sayısı yedi yüz beştir. İspanya'da iki bin yirmi üç yılı turizm geliri seksen altı milyon euro iken Türkiye'de kırk sekiz milyon eurodur. Dünyada tüm canlıların müşterek yaşam alanlarını betona dönüştürerek sürdürülebilir turizm yapılabilmiş bir tane örnek yoktur. Sayın Bakan, doğal alanlarımızı yok ederek tüm canlıların ortak yaşam alanı olan kıyılarımızda sözde halk plajı açmanızı istemiyoruz. Kanunu uygulayın, işgalleri kaldırın. Hepimizin olanı lütuf olarak sunmaktan vazgeçin. Anayasal olarak herkesin eşit ve ücretsiz kullanım hakkı olan kıyılarımızdaki işgallerinizde emekliye ücretsiz şezlong lütfunuzu da iade ediyoruz. Gelin hep birlikte doğal ve kültürel değerlerimize sahip çıkalım. Ülkemizin her karışından tarih fışkırıyor. Arkeolojik ve doğal alanlarımız üzerine beton dikmekten vazgeçin. Özgür Kıyılar Bodrum İnisiyatifi. Kanunu uygula, işgali kaldır. Kanunu uygula, işgali
Kanunu uygula, işgali kaldır. Kanunu
Kıyılar bizim, hepimizin. Kıyılar Denizler, nehirler, sermaye değiller.
Denizler, nehirler, sermaye değiller. Denizler, nehirler, sermaye değiller. Denizler, nehirler, sermaye değiller.
Şimdi de, şimdi de Özgür Kıyılar Bodrum'un şarkısını hep birlikte söyleyeceğiz. Ben bir tek için Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa, kıyılar özgür olsa. Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa, kıyılar özgür olsa.
Evet, bugün oldukça yoğun bir katılım var Kissebükü'nde ve Kıyılar Özgür Olsa şarkısıyla eylem sona erdi. Bu mücadele devam edecek.
Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa. Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa. Kıyılar cennet olur. Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa. Kıyılar cennet olur kıyılar özgür olsa. Kıyılar özgür olsa. Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa. Kıyılar özgür olsa.